Herkese iyi akşamlar. Az önce bu videonun aynısını çektim. Müzik açtım diye telif geldi. Ben de yeniden çekeceğim şimdi. iki sıfır beş ile iki sıfır beş A sıfır ile bir dolum yapacağım. Kurşun Ateşçi Foster ağırlığı otuz bir ile otuz iki gram arasında geliyor. Bunun sebebi e, şuralardaki çapaklar. Tahminimce öyle. Bir de başka yerlerdeki çapaklar. Bazılarında çok oluyor çapak, yani aşırı çok oluyor. bir gram fa-, kadar falan fark ediyor bu. Bazılarında da olmuyor. O zaman da otuz bir gram falan geliyor. Tapadan kaynaklı falan da olabilir. Yani kurşunda bu, e, bir gram ağırlık çok önemli değil ama yani gramaj olarak önemli değil ama isabete etkisi olabiliyor bazen. Öyle olduğunu söylüyorlar yani. Bir de, e, düzgün oturmamış oluyor. Bazen çapaklardan dolayı. Tapadan da kaynaklı tabii bu. E, kurşunun üretim şeklinden de kaynaklı. Ne kadar stabil bir ağırlık, e, düzgün işçilik, o kadar güzel isabet, o kadar güzel verim. E, A sıfır barut bu arkadaşlar. Size de göstereyim, bazen soranlar oluyor bana Facebook'tan falan. Bu şekilde iki renkli olan, yani bir sarı bir de yeşil renkli olan barut A sıfır oluyor. Başka karışık renkli barutlar da var ama onunla karıştırmayın. A sıfır bu yani. Az, e, yüzdelik olarak yani az oranda sarı, çok oranda yeşil olan barut A sıfır. Bunu niye söyledim? Çünkü bazı, bazı arkadaşlar karıştırabiliyor. Bir de e, arkadaşlar şu sarı pulların bazen solmuş olduğu görülüyor yani bazen soluyor. Bunu ben de e, Sterling Tornado'ydu galiba. O fişeği kesip e, kestiğim zaman gördüm. Onun içinde de A sıfır var ama onun sarı yaprakları biraz daha soluk. Bu sizi yanıltmasın, sorun değil. O da A sıfırdır yani, o şekilde yani. Bir sarı bir yeşil olacak. Başka renk yok zaten bildiğim kadarıyla, yok yani. Yeşil gri arası yani. Tam da yeşil rengin adını tam bilmiyorum da. Şimdi dolduralım hep beraber. Ben diğer dokuz tanesini doldurdum. Vakit kaybı olmasın diye. Şimdi beraber dolduralım.
Tam iki sıfır beş olmadan rahat etmiyorum. Öyle olacak illa. Sürekli böyle yapıyorum ben zaten. Şimdi kurşunlarımızı koyalım yerine. Barutu doldurduktan sonra şunu kapatayım da. Barutu doldurduktan sonra şu şekilde bir vurursak yani o, e, düzelir kovanın içinde. Kurşun da tam oturmuş olur. Şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Ucu düz veya bu şekilde hani olan bir şeyi kullanırsanız iyi olur. Çünkü bu ateşçi Foster'lar biraz zor giriyor kovana. Parmakla bastırınca da bir süreden sonra ağrıyor. O yüzden böyle bir şey güzel. Şık diye oturuyor en azından yerine. Bu dolumun maliyeti son gelen zamlardan sonra Avrupa kurşunlara yaklaştı gerçekten. Bunu da belirtmiş olayım. Yani kurşuna bakıyorsun. bir, bir yetmiş iki lira arasında. Ne ki yani kurşun ya alt üstü. <laughs> Kilosuna kadar ki yani. Bir de saf kurşun da değil yani, katkılı kurşun. bir yetmiş ile iki arasında yani. Barut desen üç yüz elli dört yüz olmuş artık. A sıfır. Yani hesaplayınca hakikaten şey oluyor ya. Kovan desem bir lira. Artık yani Avrupa'ya yaklaştık. Dolum olarak, fiyat olarak. Söyleyince de kızıyor bazıları. Neyse bizi ilgilendirmez ya. Biz ucuz yerden alırız. Artık alınmayacak gibi olursa da hazır kurşun alırız. Ne yapak? Ben şimdi şeyi hazırlayayım. Sütunu, sütunu matkapla dolduracağız. Ben iki dakikada hazırlayayım da.
Zaten hazırlamıştım diğer dolumdan. Video müzikten dolayı telif yiyince böyle müziksiz yapalım dedik. Olsun ya, sıkıntı yok. Şöyle hızlı hızlı dolduracağız. Gece saat iki falan. Çok ses çıkmıyor ama olsun. Hızlı dolduralım. Şöyle rastgele seçip göstereyim. Gayet iyi ve yeterli bence. Şunu düzelteyim de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Benim işimi görüyor. Yani az bir şey. Ee, uçta eğrilik var.
Şeyin ayarı kaçmış sütunlu matkabın. Son anda az bir şey içe kaçmış. Ama asıl yapılması gereken bu şekilde arkadaşlar. Bu da değil, pardon. Şöyle değdiği yerde bırakılması lazım. Bu şekilde yaparsanız iyi olur. Biraz hızlı bastırınca ben ayarını kaçırmışım. Bu şekilde olmuş. <laughs> Sert patlayacak biraz, yapacak bir şey yok. Gerçi çok hissetmiyorsunuz da. Neyse, dediğim gibi e, sizin yapmanız gereken ölçü bu arkadaşlar. Benim tavsiye ettiğim daha doğrusu. Bu şekilde ne az ne fazla. İzlediğiniz için teşekkürler.